Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. İkinci el ve sıfır otomobillere dair an ve sondaki gelişmelerle karşınızda olmaya devam arkadaşlar. Lütfen videoma başlamadan önce sağ alt köşeden kanalımıza destek olursanız bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Lütfen hep beraber bir çığ gibi arkadaşlar büyüyelim ve kanalımız gerçekten hak ettiği değere, yere gelsin. Şimdi arkadaşlar Mart ayı oldukça hareketli bir sıfır otomobil dönemi geçirdi. Aylardır beklenen ve hatta yıllardır beklenen, ismi açıklanan modellerin bu ay lansmanlarıyla birlikte en önemli çünkü bu ayın hit durumu. Onlarla birlikte piyasaya bir değişik durumlar geldi. Zaten bunlarla ilgili Chery olsun, Togg olsun, Peugeot 408 olsun arkadaşlar. Bunların haberlerini zaten videolarımızda var. Bakabilirsiniz. Mart ayına da baktığımız zaman arkadaşlar sıfır otomobillerdeki bulunabilirlik sorunu, daha doğrusu bayilerin adam seçme ile alakalı sorunu diyeyim ben size. Araba zaten bayiler artık geliyor. Bunu biliyoruz. Buradaki istenen aksesuar ya da ekstra ilave ücretin istenen durumlar var. Zaten bunu bulan takdirde arabalarına sahip olabiliyor. Şimdi zaten Mart verilerini de göreceğiz. Ocağın yaklaşık ayın 3'üne kadar, pardon özür diliyorum, Nisan'ın 3'üne kadar. Ve bu süre bu şekilde devam ediyor. Mart ayına baktığımız zaman ortalama arkadaşlar %2 ile tek tük model fiyattan hala değişiklik yapmadı. Özellikle Skoda cephesi, Volkswagen cephesi hala Ocak ve Şubat ayındaki fiyatlarını uyguluyorlar. Şu an bir güncelleme olmadı ama artık Nisan itibariyle ben güncelleme olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani zam olacağını tabiri caizse. Çünkü kurda ciddi anlamda bir dalgalanma olmadı. Yani 20-50 seviyelerinde hala Ocak ayındaki seviyelerde. Ama çoğu marka bunu zam olarak yansıttı. Bunu zaten tabelalarda görüyoruz. Biliyorsunuz her ay tüm modellerin fiyatlarını detaylı bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Bunlarla da görüyorsunuz. Bu ay arkadaşlar özellikle Nisan ayında artık bahar dönemi. Araçların sıfır otomobillerde hani eskiden olsa, normal dönemde olsa, sıfır otomobiller bayilerde olsa baharda bir talep olur ve sıfır otomobillerde de kampanya babında olacaktır. Yine faiz kampanyaları mutlaka göreceğiz arkadaşlar. Ama Nisan ayındaki otomobil fiyatlarındaki duruma bakacak olursak şu anki güncel kuru ve güncel durumlara göre arkadaşlar farz-ı muhtemel olması gereken durum Herhangi bir indirim olacağını kesinlikle düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu net bir şekilde size söyleyeyim. Özellikle çok merak ettim lansman fiyatı yapılan özellikle Chery Togg ne olacağı. Zaten Nisan ayı için öngörüm arkadaşlar zam kesin indirim, özür diliyorum. İndirim kesinlikle düşünmüyorum nacizane. Zam da %1 ile yüzde maksimum 4 arasında bir fiyatlarda artış bekliyorum. Genel anlamda. Yerli araçlardaki tabii ki bu zam biraz daha düşük olması muhtemel arkadaşlar. Maksimum %2, %3 seviyelerinde gibi görüyorum. Ama ithal araçlarda %1 ve %4 arasında bir zam öngörüm var. Çünkü hala talep var arkadaşlar. Ve hala arz talep dengesi bir türlü dengelenemedi. Bu sebeple sıfır otomobil bayileri de ikinci elde satılanlar da sıfırdan pahalı oluyor. Onlar da bakıyor. Distribütörlerin tabii ki yaklaşımı, bayilerin yaklaşımı bu konuda önemli ama Nisan ayı içinde arkadaşlar bir aşağı yönlü bir değişiklik olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Yine bekleyip göreceğiz. En iyi ihtimal modellerde yine sabit fiyat olması. Ama biliyorsunuz biz dedektif gibi fiyatları tek tek inceliyoruz ve bakıyoruz, bizden kaçmaz. Bu ay arkadaşlar gerçekten ticari olarak da başlayacağız. Ticarilerdeki fiyatları da size vereceğiz ve elektrikli olaraktan da devam edeceğiz. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için arkadaşlar sadece sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın ki gerçekten bu kadar an ve an net ve doğru bilgi yok arkadaşlar. Asparagas'tan haberler değil. Yani tamamıyla sizin ihtiyacınıza yarayacak, sizin beklentilerinizi karşılayacak haberlerle karşılık bulmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.